Herkese merhaba, ben Zehra. Bugün hesabımdaki skinleri size göstermeye, tanıtmaya çalışacağım. Öncelikle benim ilk açtığım hesabımdaki skin Tanuki Jessie'ydi. Bunu çok severek açmıştım. Birazcık pahalıydı ama yine de çok severek açtım. Neden? Çünkü şimdi de seviniyorum. Jessie'nin normal şeyi, animasyonu çok kötü olduğundan dolayı bununla oynamak daha güzel oluyor. O yüzden bunu açtığım için çok mutluyum şu an. Sonra Aşçı Mike açtım. Bu çok güzeldi. Açtığımda arşivdeki kostümlerden gelmişti. Çok severek de oynuyorum zaten. Sonra e, bakıyorum. Pam tatilde açmıştım. E, bu birazcık gereksiz gelmişti ama o zaman kostüm açmak zorundaydım. E, en ucuz buydu, o yüzden bunu almıştım. Bence güzel bir skin ama gereksiz. Sonra e, bakıyorum. Kötü Cini açmıştım. Bunu çok sevmiştim. yüz kırk dokuz taştan indirime girmişti. O yüzden e, ucuz göründüğü için de almış olabilirim. Animasyonu falan çok güzel bunun. O yüzden bunu seviyorum. E, zaten şu Brock'un skin'i ücretsiz gelmişti bir aralar, hatırlarsınız. Brawl Stars'ın yıl dönümüydü büyük ihtimalle. Bu da güzel retro Brock'tu galiba. Bilmiyorum. Adını unuttum. Bir de şu Griff bana, Griff yeni geldiğinde çıkmıştı. Delirmiştim yani çıktığında. Bu arada şunu da yükseltelim. Çok sevinmiştim. Hesabımdaki skinler bunlar. Bu arada yeni karakter geliyor, Lola. Bir gün sonra Brawl Talk geçen günlerde gelmişti. Bir gün sonra yeni sezon gelecek. Kutularınız varsa onları da açın bence. Videom bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kal.